Karşıya açalım biraz hızlı.
Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun.
Sağ olun.
Şöyle müsaade edelim. Şöyle aç abi, aç abi.
Evet başkanım, çok yoğun bir stand.
Evet.
Bütün ziyaretçiler buraya geliyor.
Evet.
Nasıl gidiyor stand sizin?
Evet, e, on üçüncüsünü düzenlediğimiz Yörex Fuarı'nda e, daha önce açıklama yapmıştık. Düzce Yörex'e damgasını vuracak demiştik. Evet, Yörex'e damgasını vurdu gerçekten. Gördüğünüz gibi standımız çok kalabalık ve yoğun. E, valilerimiz geliyor, Sayın TOBB Başkanımız, Sayın Bakanımız ziyaret etti. E, çok yoğun bir katılımla buradayız. Şöyle söyleyeyim, tüm belediye başkanlarımız, Sayın Valimiz, İl Genel Meclis Başkanımız, e, Sayın Rektörümüz, herkes burada. Bu gerçekten son yıllardaki Düzce'nin birlik, beraberliği ve bütünlüğü anlamında gerçekten çok anlamlı. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Düzce'ye, Düzce'nin standına, e, Düzce'nin tarımsal ürünlerine ve Düzce'nin geleceğine sahip çıktıkları için hepsine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Efendim burada Düzce ile alakalı her şey tanıtılıyor.
Evet, coğrafi işaretli e, ayrıca ürünlerimiz var. Gelen misafirlerimize onları ikram ediyoruz ve e, gerçekten çok büyük beğeni alıyoruz. Valilerimiz tarafından, misafirler tarafından e, gerçekten çok yoğun geçen bir e, program. Ayrıca meclis başkanımız, tüm meclis üyelerimiz e, sağ olsunlar, herkes burada e, çok yoğun, çok büyük katılımla gerçekleştirdiğimiz son yıllara ve bu fuara gerçekten damga vuran bir stand oldu. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Düzce Sanayi, Ticaret ve Sanayi Odası adına.
Teşekkür ederiz başkanım.
Rica ederiz. Sağ ol kardeşim.
Şöyle aradan geçeyim, şöyle geçeyim. Tam zamanda bulmuşum ha.
Sayın Valim, müsaadenizle efendim.
Düzce'nin bilmiyorum. Güzel.
Sadullah abi. Sayın Valime de sor.
Mehmet Bey. Mehmet.
Tokat efendim.